Burada tek ihtiyacımız olan bir bardak su ve yürekten olan dualar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar, inanarak yaptığınız için. Öncelikle bir bardak suyu aldınız önünüze. Önce kişinin ismini söylüyorsunuz. Ama şu şekilde. X, ben seni çok seviyorum. Yani suyun yüzünde, suyun şurasında onun simasını görün, imgeleyin. Alnınızdan bir mavi ışık çıktığını, ona gittiğini düşünün. X, sen benimlesin. Beni çok özlüyorsun. Yani öyle bir yoğunlaşın ki ona. Sanki orada onunla konuşuyorsunuz. Ardından bakın söylüyorum en önemli kısmı. Tam bakın şey vermiyorum, adet vermiyorum. 10 dakika boyunca Ya Rahman, Ya Allah, Ya Vedud. Ya Rahman, Ya Allah, Ya Vedud. Ya Rahman, ya bak su hareketlenmeye başlayacak. Böyle suda bir enerji gidecek 10 dakika boyunca. Bitti. Alıyorsunuz suyu. <clears throat> Yarıya kadar içiyorsunuz. Kalan yarısında diyorsunuz ki X, bu da senin niyetin. İçtiniz, bitti su. Bu ritüeli tam 7 gün kesintisiz yapıyorsunuz. Hanımlar özel döneminizde yapmayın. Onun dışında yapabilirsiniz. Muhteşem gelişler için. Şunu yazıyorsunuz yorumlara. Bana su gibi gelişini 7 vadeye mühürledim.